Oğlum bana mesaj attığında mutfakta çay demliyordum. Anne, düğüne gelme, eşim seni görmek istemiyor. Sadece buydu. Ne açıklama, ne bir özür, ne de bir telefon araması. Ekrana uzun süre baktım. Çaydanlığın altı yanmıştı ama fark etmedim bile. O an içimde bir şey koptu mu, yoksa yıllardır çatırdayan bir şey mi sonunda sessizce çöktü, hala emin değilim. Cevap yazmadım. Ne kızdım, ne ağladım. Sadece telefonu masaya bıraktım ve ocağın altını kapattım. Garip bir şekilde içim sakindi. İnsan bazen o kadar yorulur ki acı bile bağırarak gelmez. Sessizce oturur insanın yanına. Ben Ayşe, altmış sekiz yaşındayım. Bu cümleyi yazarken bile kendime şaşırıyorum. Çünkü yıllarca başkaları için yaşayan bir kadının kendi adını bu kadar sade söylemesi zor oluyor. Oğlum Murat'ı yirmi dört yaşında doğurdum. Babası Kemal, Murat on iki yaşındayken kalp krizinden öldü. Bir sabah işe giderken çıktı, bir daha geri dönmedi. O günden sonra hayat benim için ikiye ayrıldı. Kemal varken ve Kemal yokken. İkinci hayatımda ağlamaya vaktim yoktu. Murat vardı. Okulu vardı, karnı vardı, ayakkabısı vardı. Geceleri temizlik işine gittim, gündüzleri bir tekstil atölyesinde çalıştım. Ellerim nasır tuttu, sırtım ağrıdı ama sesimi hiç yükseltmedim. Çünkü Murat uyurken ev sessiz olmalıydı. Onu büyütürken kendimi küçülttüğümü fark etmedim bile. Kendi hayallerimi bir çekmeceye koyup kilitledim. Sonra bakarım dedim. O sonra hiç gelmedi. Murat iyi bir çocuktu. En azından ben öyle sanıyordum. Üniversiteyi kazandığında sevinçten ağladım. Mezuniyetinde en önde oturdum. İlk maaşını aldığında bana çiçek getirdi. Her şey senin sayende anne, demişti. O cümleyi kalbime yazmıştım. Sonra Elif'le tanıştı. Elif kötü biri değildi. En azından ilk başlarda öyle görünmüyordu. Sessiz, mesafeli, ölçülüydü. Ama bana hiçbir zaman gerçekten bakmadı. Gözleri hep üzerimden geçti. Sanki ben bir eşya gibiydim. Evin bir köşesinde duran eski bir dolap gibi. Zamanla Murat değişmeye başladı. Önce telefonları azaldı, sonra ziyaretler seyrekleşti. Bayramlarda bu sene Elif'in ailesine gideceğiz anne demeye başladı. Sesim titremesin diye hep tabii oğlum dedim.
Düğün hazırlıkları da öyle oldu. Tarihi mesajla öğrendim. Mekanı, saati, detayları hep başkalarından duydum. Elif'in annesi organizasyonun içindeydi, ben dışındaydım. Yine de suskundum. Çünkü anneler susar. Çünkü anneler bozmaz. Ta ki o mesaja kadar. Anne, düğüne gelme. Elif seni görmek istemiyor. O an anladım. Bu sadece bir düğün meselesi değildi. Bu, hayatımdan usulca çıkarılmamdı. Cevap yazmadım. Ertesi gün bankaya gittim. Sakin adımlarla. Yıllardır birlikte kullandığımız hesapları kapattım. Murat'ın zaten anne bakar diye düşündüğü her şeyi tek tek ayırdım. Ona bir mesaj attım sadece. Tamam oğlum, mutluluklar. Düğün günü evdeydim. Televizyonu açmadım. Perdeleri kapattım. Kendime sade bir yemek yaptım. Aynaya baktım. Yüzümde ne öfke vardı ne de gözyaşı. Sadece yorgunluk. Ama hikaye orada bitmedi.
Ertesi gün kapım çalındı. Saat daha dokuz bile olmamıştı. Kapıyı açtığımda Murat karşımdaydı. Yanında Elif. Yüzleri gergindi. Murat'ın sesi titriyordu. Anne, konuşmamız lazım. Geri çekildim. İçeri girdiler. Oturdular. Sessizlik ağırdı. Elif'in kartları çalışmıyor dedi Murat. Hesaplara ulaşamıyoruz. Başımı salladım. Evet, dedim. Artık ayrı. Elif bana ilk kez doğrudan baktı. Gözlerinde öfke vardı. Bunu yapmaya hakkınız yok dedi. O an ilk kez sesimi yükselttim. Ama bağırmadan. Benim hayatımdan beni çıkarmaya hakkınız vardı da benim paramdan sizi çıkarmaya mı yoktu? Murat başını eğdi. Elif sustu. Düğününe gelmedim dedim. Ama artık hayatımda da yoksunuz. Kapıyı açtım. Gitmelerini bekledim. Gittiler. Kapıyı kapattım. İlk kez derin bir nefes aldım. Ben kaybetmemiştim. Geç de olsa kendimi seçmiştim. Peki ya siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Mutlu günler.